Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta dövüş oyunu oynayacağız. Şu karakterler var ya, mesela vatansever, askeri erkek, A turbo, yıldız ışığı. Bunlarla bir tane şunu öldüreceğiz. Bakın, göstereceğim. İşte şuraya kaçmış ya. Ulan nerede o? Onun burada olması gerekiyor arkadaşlar da. Adamın bodyguard'ım. Ha, bundan her karakterle bir tanesini öldüreceğiz. Bir tane öldüreceğiz. Ben bir lazer sıkalım, patlatalım. Oh, oh. Oha. Ya abi, ben sana ne yaptım? Ya bir sal. Wow. Arkadaşlar, ölecek miyim burada? Kıyamıyorum. Oo, oo, oo. Oo. Adamın içinden <laughs> kalbini çıkardı. Şimdi askeri erkeğim geçeceğiz. Askeri erkekteyiz. Bir tane daha öldüreceğiz. Ondan nerede? Ya niye oradasın kanka ya? Adam Türk. Ya başka öldürek ya. Olmuyor. Bundan öldürek. Oha. O, o. Bu ne? Oo. Oo. Şaplak aşağı ne acaba? Of, of, of. Uy. Kalkan çabuk yapalım. Oh my god. Oo, oo. Silahı nereden çıkarıyorsun abi sen? Oo, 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 oo. My god. Hemen değiştirelim. A Turbo'ya geçiyoruz. Of, A Turbo çok iyi ya.
Öldürelim. Bu çok güzel ya. En iyisi bu bu arada. Oo. Çelik yaş çok iyi. O, o. Arkadaşlar, bu oyunu bilen de like atsın. Ne kadar kişinin oynadığını anlamış olurum. Abla git. Yemin ederim git. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Ya abla ya. Ya git, ben sana ne yaptım ya? Kaç kaç, götür götür. Ya ölmedim gerçek. O o o. My God. Lan kafası oraya kadar uçtu. Şimdi son, ya yıldız ışını. Tamam, 1 ve 0. Uf, bayağı iyi. Ya ama orada biri var şimdi. Korkuyorum arkadaşlar ben ondan biraz. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Oy. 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 Baba pro ben. Bam. Güneş kasırga. Yükselişyonu bekliyorum. Oha lan, geberdi. Dur. Ben şuna bir tane şey yapmak istiyorum. Tamam. Bir de bundan yapmak istiyorum. Bir de şundan son bir kez daha yapalım. Bir de şundan da yapalım. Tamam arkadaşlar. Ben kapanış yapacak yer arayalım. Başladığım yerde yapacağım kapanış. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bitti. Roblox videosuydu bu. Arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere diyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Görüşürüz.